O zaman görüşürüz dostum. Evet, böyle güzel doğa parkı var. Ve ilerliyoruz. Gazeller'deyiz. Gazeller Spa. Neredeymiş? Bolu'daymış. Evet, otelimizde vaktimizi geçirdik. Güzel bir dinlendik. Ve şimdi de Kastamonu'ya, Horma Kanyonu'na doğru ilerleyeceğiz. Burası gerçekten rahat, huzurlu bir ortam var. Kahvaltı zamanı sonrasında Horma Kanyonu'nda görüşmek üzere. Gazeller Resort Spa Oteli'ne geldik. Otelde kaldık, konakladık ve şimdi yeni rotamız olan Kastamonu'ya, Horma Kanyonu'na gidiyoruz. Horma Kanyonu dünyanın en büyük ikinci kanyonu. Gayet güzel yürüyüş yolu yapmışlar. Daha doğrusu ben de videolardan izlediğimde gördüm. Merak ettim. Bugün böyle bir fırsatım vardı. Değerlendirmek istedim. Bunu da Kastamonu Horma Kanyonu'yla merakımı gidereceğim. Bakalım 96 kilometre diyor. Karabük'ten Kastamonu'ya, Horma Kanyonu'na doğru ilerliyoruz. Yaklaşık 1,5 saatlik yolumuz var. Toplamda 90 kilometrelik bir mesafeyi aştıktan sonra Horma Kanyonu'na varmış olacağız. İnşallah sağ salim varırız. O zaman biraz gazlayalım. Oradan geçemem ki, geçemem ki. Şöyle yapayım mı? Oba! Ya, ufak motorun gözünü seveyim ya. Anasını satayım, bir KTM 1290 ya da GS Adventure olsa bu kadar rahat olamam herhalde. Hadi dayı. Dayı, yolu kaplasaydım be. Vallahi bu garip geçmeseydi. Sen devam etseydin dümdüz.
Neyse. Araba her zaman haklı. Bunu unutmayın. <laughs> Onlar değil, siz dikkat edeceksiniz der ya Zafer Akçay hocam. Sağ olsun bize çok şey öğretti. Mesela bu ne yapacak? Şimdi merakla bekliyorum. Muhtemelen telefonla konuşuyor. Arkadaki zerre kadar umrunda değil. İyi de ben de yapabilirim ya. Bir bize mi yasak? Bakıyoruz. Evet, aynen. Bir de ters elle telefonla konuşuyor. Çok. Yani adam böyle niye telefonla konuşur ya? Anasını satayım. Hem duyma açısını hem görme açısını her şeyi engelliyor. Yani şöyle sol eli sağ kulağında, diğer sağ eli de nerede? Direksiyonda. Neyse biz yolumuza dönelim. 80 kilometreyi 1 saat 10 dakika ediyor. Yani 100 kilometre hızdan daha düşük bir hızla trafik akıyor burada. Ama biz biraz avantajımızı kullanalım artık. Özellikle böyle trafiğin olduğu şehir merkezlerine geldiğimde kamerayı açıyorum. Yani batarya normalde benim için önemli şarj ama burada kendi güvenliğim daha önemli. O yüzden burada açtım. Açıyorum daha doğrusu. Tamam, böyle ilerleyeceğiz artık. Dayı. Hadi in abicim. Hadi abi. Hadi abi. Yani ne diyebilirim ki? Hiçbir şey denilecek gibi değil yani. Hiç sadece dikkatli olacağız. Fıtı fıtı yürüyeceğiz, gideceğiz bu alemde. Evet, Safranbolu evleri arasından geçiyoruz. Şöyle geçelim. Kastamonu'ya 70 kilometre, 1 saat diyor ya. 1.7 kilometre sonra sağa diyor. Ha, burayı hatırladım. İleride güzel bir asfalta düşeceğiz. Tabii ondan sonra düştükten sonra nereye? Horma Kanyonu'na gideceğiz. Ben daha iyi oranın yolunu bilmiyorum ama Kastamonu'nun şu anki düşeceğimiz yeri hatırladım. Git geldi çift şeritli bir yoldu.
Buradan aynı zamanda nereye? Bartın'a da gidiliyor. Birkaç sefer gitmiştim, oradan biliyorum. Aynı yol çünkü. Tam da bahsettiğim gibi Bartın, Karabük. Ben nereye gideceğim lan? Ben şimdi buradan bir sortu yapacakmışım. Bir sağ bir sol, ondan sonra ana yoldayım. Ah be dayım be, ah be dayım be. Ah be dayım be. Biraz daha dikkatli olsanıza ya. Oradan nasıl döndün sen ya? Burası nereye? Nasıl bir şey? Yani burada ben bile şaşırdım yani. Aa, orayı gördün. Adam önünde <laughs> yolunun ortasında döndü ya. Olsun, o da haklı. 9 kilometre sonra sağa diyor. Bakalım 9 kilometre sonra görüşürüz. Dayı, ne yapıyorsun? Gidiyoruz ya. Dayı çok iyisin be. Vallahi 10 numara. Çok. Nasılsın dayı? Bayram mübarek olsun.
Geç geç, sağ ol. Sağ ol, geç geç.
<laughs> Tamam geç sen de geçeyim. <laughs> Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Anasını ağlattı trafiğin anasını. <laughs> Adam dikkati alıyor biraz daha. Ama işte burada da Zafer Hoca'nın çok büyük etkisi var ya. O yapmadan sen düşün hesabı. Buyur dayı.
Bu arada asfalt yapışıyor ki. Aman dikkat. Aman dikkat. Kanyona giriyoruz ama buradaki görsellik de güzeldi. Yani burayı yaşatmak amacıyla fotoğraf video alıp yolumda devam ediyorum. Yani hiçbir şeyin farkında olmadan sabah istemeye istemeye yola çıkıp şu anda da güzel bir şey yapmış olduğuma inanıyorum. Selamünaleyküm.
Selam.
Dayı isim neydi?
Kadir benim abi.
Kadir abi, bunu nereye bırakayım ben?
Evet. Abi müsait bir yere bırakıp da sen içeri geçebilirsin abi.
Ya eşyalar vardı, ondan tereddüt İşte.
Abi ona bir şey diyemeyeceğim. Eşyalar hakkında bir şey diyemeyeceğim.
Şurada bir yere bıraksam.
Abi ben bakamam yani. Benim bakma şansım yok.
Tamam tamam. Tamam.
Eşyaları içinden al istersen.
Tamam.
İstediğin yere park.
Evet, durum burada böyle. Burada bırakıp yolumuza yayan devam edeceğiz. Yaklaşık bir 3 kilometre yürüdükten sonra Ilıca Şelalesi'ne varıyoruz. Şimdi motoru da bırakacağım ama eşyalar nasıl olacak? Onları şuradaki amcaya rica edeceğim, bakayım. Amca ne diyecek? Evet, burada şimdi Osman abiye kaskla montu bırakacağız. Biz de şimdi Ilıca Şelalesi var değil mi abi? En sonunda. Evet, Horma Kanyonu'na geldik. Şimdi birazdan giriş yapacağız. Burası böyle bir yer. Motorumuzu şuraya bıraktık. Montumu, kaskımı emanet ettim. Ve ilerliyoruz. Gelirken yol gayet rahattı.